Merhaba, Elvan ve Çiçekleri sayfasına hoş geldiniz. Bugün size Manolya ağacının tohumunun çimlendirilmesini göstereceğim. E, Manolya ağaçlarının bu şekilde e, tohum keseleri vardır. Ve içlerinde şöyle aralarında ben bunları çıkartmış bulundum. Bu şekilde aralarında bulunan kırmızı tohumları vardır. Bunları çıkartabilmeniz için bu çok sert. Bunu biraz suyun içinde beklettiğiniz anda tohumları çıkarmanız kolaylaşıyor. Çünkü o zaman rahat açılıyor. Ama diğer gibi çok sıkıştırdığı için tohumları almanız zor oluyor. Daha sonrasında tohumları elinize alıp şu şekilde açıyoruz. Çünkü içerisinde bunun çekirdekleri mevcut. Hatta ben şöyle yapacağım. Temelli açmayacağım. Ondan da beslenmesini istiyorum. Şöyle uçlarını alıp alıp daha önceden ayarladığım ıslak pamuk üzerine şöyle koyacağım. Şöyle. Bakın çok sert bir çekirdek yapısı var. Şöyle. Şöyle. Siz tabii kapsülün içerisinde daha çok tohumlu bulabilirseniz çok şanslısınız demektir. Şöyle ve şöyle. Bakın çıkartabilirsiniz de bu şekilde de koyabilirsiniz. Daha sonra bunun üzerine biraz, benim şu anda pamuğum ıslak, biraz su koymuştum. Üzerine ıslak bir pamuk koyuyorum. Evet, artık bekleme süreci. Birkaç gün, e, büyük ihtimal bir üç gün içerisinde çimlenecektir. Ama yine de tedbirli olmakta fayda var. Ara ara açıp şöyle pamuğunu bakıp çimlenip çimlenmediğini kontrol edebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir beğeninizi de almayı çok isterim. Teşekkür.